Evet arkadaşlar. Muskar Show bakalım kim çekecek? İlk çekene bir adet Yok Choco Prens.
Çeyrek altın.
Ne bu? Ondan vereceğim. Kamil Bey eğleniyor muyuz?
Tamam.
Şoko Prens. Abi.
Hadi geciktiniz. Hadi Mahmut.
Ne yapmamış ne abi?
E, ucunu.
Şey gitmiş, şey gitmiş. Mahmut abi
Halen yok. Halen yok. Mahmut boşaltımı yaptı içindeki.
Mahmut şey yaptı mı?
Ne? Ya bu bezler nereye gitti?
Abi ben de şurada Mehmet abi şey bu tepenin üzerine gider. Ben adet oldum resmen ya. Baksana.
Boş abi boş.
Boş.
Hadi baba. Muskar. Aşağı iniyorum biraz.
Ha, bunlar muskar oluyor. Hmm. Sakin, sakin olun, sakin olun. Onları yiyeceğiz. Sakin olun.
Ya abi sen muskar vurdun mu?
Eee ilk muhtardan yakaladım.
Ona abi vereyim.
Evet sayın seyirciler, Choco Prens'in talihlisi
Evet. Evet. O yes bebeğim.
o bir Silopili.
Tamam.
Evet ve evet. Mahmut kaybettin kusura bakma kardeşim.
Oğlum benim şurada bir tane vardı. Benimkini mi veriyor lan yoksa? Tut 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 tut.
Gitti gitti. Kırdı.
Neyi kırdın?
Yani yemimi.
Aa tut tut tut.
Kapat şu telefonu.
Oğlum böyle güzel oldu.
İnşallah inşallah yavaş.
Evet. E, çikolatayı ara-
Abi direkt içine direkt içine.
Bunu.